Herkese merhaba. Yepyeni PlayStation Store indirimleriyle karşınızdayım. Sadece gündem oyunları değil, gezdim dolaştım, gözden kaçmış oyunları ve bazı bağımsız yapımları da yakaladım arkadaşlar. Bunları göstereceğim şimdi size. O yüzden ne yapıyoruz? Kaleminizi alın ve listenizi yapmaya başlayın arkadaşlar. Notlarınızı tutmaya başlayın. Hemen geçiyoruz. Geçmeden önce rica ediyorum, abone olarak desteğinizi gösterebilir. Selam gönderirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada beğeni butonuna basmayı da unutmayalım. Tabii ki beğeniyorsanız. Keyifli seyirler diliyorum. Bakalım bizi hangi oyunlar bekliyor. Dying Light iki Stay Human, Bloody Ties adında bir genişleme hikaye paketi vardı. O da bu paketin içerisinde. Ayrıca PlayStation dört ve beş sürümlerini burada bulabiliyorsunuz. Bunun yanında oyunu hiç bilmeyen kardeşim için açıklayacak olursam zombi temalı birinci şahıstan oynanan aksiyon oyunu olsa da hafiften de rol yapma öğeleri var tabii ki. Karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Ufak ufak silahlar yapabiliyorsunuz. Açık dünyaya sahiptir. beş yüz altmış dokuz T L'den yüzde kırk beş indirimle üç yüz on iki T L şu anda. U F C dört Ultimate Fighting Championship bir dövüş simülasyonu diyebiliriz. Farklı farklı dövüş sanatlarından oluşan ring dövüşüdür arkadaşlar. Oyun simülasyon oyunu olduğu için ilk başladığınızda kolay gelmiyor. Öğrendikçe daha çok kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Yani dövüş başladığında tek bir yumruk ya da tekmeyle knockout edebilirsiniz. Yani dövüş birkaç saniye içinde bitebilir. beş yüz doksan dokuz T L'den yüzde doksan indirimle inanılmaz güzel bir indirime sahip şu anda elli dokuz T L'ye düşüyor. Hatırlatma yapıyorum. E A Play üyeliği olan arkadaşlarımız ücretsiz olarak erişebiliyorlar. The Walking Dead Definitive Series. Grafikler daha çok güncellenmiş hali. Zaten kanalımızda serisini yapmıştık arkadaşlar. dört sezon boyunca çıkmış bütün içerikler, dört yüz gün ve Mission adında ekstra içerikler de var. Paketler de var. Toplamda yirmi üç bölüm ve elli saat üzerinde oynanış sunuyor. Oyun sinematik bir oynanışa sahip ve yaptığınız bütün seçimler sizin tüm kaderinizi değiştiriyor. Skyforce Reloaded. Eskiler bilir arkadaşlar. Atari ve Amiga'larda vardı. Üst profilden oynanan shoot 'em up oyununa benzer bir yapısı var. Ama tabii ki yeni grafiklerle, üç boyutlu grafiklerle dizayn edilmiş. İki kişi özellikle yan yana aynı ekranda oynaması acayip keyifli. Klasik shoot 'em up bölüm tasarımı var. Bölümde ilerliyorsunuz. Bölüm sonunda boss'la karşılaşıyorsunuz. Daha sonra onu yenerseniz birçok oyun içi para ve altın kazanıyorsunuz. Bu paralarla bir sonraki bölüme geçmeden önce uçağınızı ve silahlarınızı güncelliyorsunuz. doksan beş T L'den yüzde otuz indirimle altmış altıya düşüyor. Ekstra plus'ınız varsa ki herkeste vardır. Ekstra yüzde yirmi bir indirimle oyun kırk yedi elliye kadar iniyor. Bu yaz sıcaklığında fazla da oyun oynanmıyor. Fazla zamanınız yoksa ve girip böyle bir yarım saatlik, bir saatlik kafa dağıtmak istiyorsanız. Ayrıca kardeşiniz ve arkadaşınız varsa yan yana oynayabileceğiniz, keyifle oynayabileceğiniz bir shoot 'em up. Darksider Fury Collection üçüncü şahıstan oynanan bir rol yapma oyunu. En sevdiğim iki tane Darksider tek paket altında. Darksider bir ve Darksider ikinin remastered'ları. Bu rol yapma oyununda sadece düşmanınızı yenmek değil, aynı zamanda karşınıza çıkan çok güzel puzzle'ları da çözmeye çalışıyorsunuz. üç yüz kırk dokuz liradan yüzde seksen beş indirimdeki bugünün en güzel indirimlerinden bir tanesi elli iki T L'ye düşüyor. Rol yapma oyunlarını seviyorsanız iki tane oyun sizi bekliyor. American Fugitive bir bağımsız yapım var karşımızda ve oyun G T A oyununa çok benziyor. Yine açık dünyaya sahip ama ilk başta sınırlı bir açık dünyaya sahip. Daha sonra bölümleri açıyorsunuz.
Aynı G T A'da olduğu gibi ama oyun izometrik kamera açısından oynanıyor. Aynı G T A ikide olduğu gibi. Eski zamanlarda olduğu gibi arkadaşlar. Böyle üst perspektiften oynuyorsunuz. Hapishaneden ve kanundan kaçan bir adamı kontrol ediyoruz. Şehirde özgürce gezebilir, istediğimiz arabaya binebilir ve aksiyona dalabiliriz arkadaşlar. Oyun çok uygun şu anda. seksen dokuz T L idi. yüzde doksan indirimle sekiz doksana düşüyor. Yani dokuz T L gibi fiyatı var. G T A benzeri bağımsız bir indie game oynamak istiyorsanız mutlaka bir göz atmalısınız. Bu kadar G T A dedikten sonra G T A canı çeken kardeşlerimiz vardır. G T A ben önermiyorum normalde. Neden arkadaşlar? Çünkü çok destek vermek istemiyorum. G T A altı gelmiyor, çıkarmıyorlar. Çünkü G T A beşi satmaya devam ediyorlar. Ama gerçekten çok güzel bir indirim var. Hem PlayStation dört hem de PlayStation beş sürümü tek çatı altında toplandı ve şu anda beş yüz doksan dokuz liradan yüz doksan yedi liraya düştü arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde PlayStation beş sürümü ayrı satılıyor ve pahalı. Şimdi hem dört hem beş tek paket altında. yüzde altmış yedi indirimle yüz doksan yedi T L. Martha is Dead Deluxe Edition çok güzel, çok çok güzel bir oyun. Birinci şahıstan oynanan bir hikaye tabanlı oyun arkadaşlar. Kanalımızda serisini yapmıştık zaten. Bu Deluxe paket içerisinde Town of the Light adında ekstra bir hikaye bölümü de var. on altı yaşında bir kızı oynadığınız, psikolojik sorunlar yaşayan bir kızı oynadığımız ayrı bir bölüm var. O da dahil üç yüz doksan dokuz liradan yüzde kırk beş indirimle iki yüz on dokuz liraya düşüyor. Birinci şahıstan oynanan gerilim korku oyunu. Styx Shard of Darkness, üçüncü şahıstan oynanan rol yapma oyunu. Gizlilik temasıyla ilerlediğiniz, düşmanınızı alt etmeye çalıştığınız ve karakterinizi geliştirdiğiniz bu oyun yüz yetmiş dokuz liradan yüzde seksen indirimle çok güzel bir indirime girdi. otuz beş liraya düşüyor arkadaşlar. Subnautica, PlayStation dört ve beş sürümleri şu anda iki yüz elli dokuz liradan yüz üç liraya düştü. Oyunu bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. Birinci şahıstan oynanan su altı temasında geçen bir hayatta kalma oyunu diyebiliriz. Özellikle kaynakları çok dikkatli şekilde kullanmamız gerektiği ve aynı zamanda topladığımız kaynakları birleştirerek fayda sağlayacağımız şeyler üreterek hayatta kalmaya çalışıyoruz. Birinci şahıstan oynayacağınız bu yaz sıcaklarında bol bol dalış yapabileceğiniz bir bağımsız yapım. Assassin's Creed Valhalla, üçüncü şahıstan oynanan rol yapma oyunu. Artık rol yapma oyunu diyorum. Eskiden aksiyondu ama rol yapmaya döndü. Neyse ki yeni gelecek oyun biliyorsunuz. O aksiyon olacak. Umarım onu da hayal kırıklığına uğratmaz bize. Bu arada arkadaşlar Assassin's Creed Valhalla bu Ragnarok Edition içerisinde Dawn of the Ragnarok adında bir ek paket var. Genişleme paketi var. Çok değerli bir paket. beş yüz doksan dokuz liraydı. yüz yetmiş indirim var şu anda. yüz yetmiş dokuz liraya düşüyor. Borderlands üç Next Level Edition. Birinci şahıstan oynanan ağır bir rol yapma oyunudur arkadaşlar. Aksiyon gibi görünür ama gerçekten eğer karakterinizi ve silahlarınızı geliştirmezseniz düşmanınızı yenmeniz neredeyse imkansızdır. Ama zaten oyunun keyfi burada. Devamlı karakterinizi geliştirme isteği duyuyorsunuz. Hem PlayStation dört hem de PlayStation beş sürümleri var. dört yüz doksan dokuz liradan yüzde seksen beş indirimle yetmiş dört T L'ye düşüyor. Uygun fiyata oyun bakan kardeşlerimiz varsa bu hem aksiyon hem rol yapma oyunu olan birinci şahıs oyunu tercih edebilirsiniz. Crash Bandicoot dört It's About Time. İlk Crash Bandicoot üçlemesi biliyorsunuz PlayStation bir iki döneminde inanılmaz inanılmaz hit yapmıştı. Daha sonrasında Uncharted ve Last of Us'ın da yapımcıları olan oyunun sahipleri The Naughty Dog oyunun bütün haklarını Activision'a satmıştı. Dördüncü oyunun çıkacağını duyduğumda orijinal yapımcılar yapmayacağı için biraz endişe ediyordum ama oyun çok başarılı bir şekilde çıktı. Kanalımızda ilk bakışında yapmıştık. dört yüz altmış dokuz T L'den yüzde altmış yedi indirimde yüz elli dört T L'ye düşüyor. Hem küçük kardeşlerimizin hem de benim gibi büyük abilerimizin de <laughs> oynayabileceği bir oyun. Metro Saga paketi üç tane tam oyun var içerisinde. Üçlemenin tamamı burada hem de daha güzel grafiklerle. Metro iki bin otuz üç, Metro Last Light Redux ve Metro Exodus. üç tam oyun beş yüz doksan dokuz T L'den yüzde seksen beş indirimde seksen dokuz T L'ye düşüyor. Birinci şahıstan oynanan gizlilik temalı aksiyon rol yapma oyunu.
Limbo ve Inside Bundle. Burada iki tane tam oyun var. Biri Limbo, biri Inside. Bilmeyen yoktur zaten de ben yine de söyleyeyim. Yandan kaydırmalı platform oyunudur kendisi. Siyah beyaz temaya sahip. Çok basit gibi durur ama oynaması çok değerli, çok güzel bir oyundur. iki yüz altmış dokuz T L'den yüzde yetmiş beş indirimle altmış yedi T L'ye düştü. Özellikle platform oyunu seven arkadaşlarımıza, kardeşlerimize kesinlikle öneriyorum. Gris, el yapımı çizimlere ve sanatsal yapıya sahip yandan kaydırmalı bir platform oyunu. yüz altmış iki T L'den yüzde yetmiş beş indirimle kırk liraya iniyor. Dirt beş, Formula birin de yapımcısı Codemaster'dan Dirt beş rally oyunu. PlayStation dört ve beş sürümleri bir arada. PlayStation beş sürümü yüz yirmi F P S'e kadar destekliyor. Arcade tarzında hızlı yarış oyunlarını seviyorsanız beş yüz doksan dokuz liradan yüzde seksen beş indirimle seksen dokuz T L'ye düştü. Tekrar hatırlatma yapıyorum. E A Play üyeliği olan arkadaşlarımız ücretsiz olarak erişebiliyorlar. Bu arada oyun direksiyon setini de destekliyor. Gayet keyifli. BioShock The Collection. üç tane tam oyun var. Üçlemenin tamamı burada. BioShock bir, iki ve BioShock Infinite. Birinci şahıstan oynanan çok değerli bir rol yapma oyunu. PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış zamanında çıkmıştı. Şimdi bu üçleme remastered oldu. Daha yeni grafiklerle üç tam oyun üç yüz doksan dokuz T L'den yüzde seksen indirimle yetmiş dokuz T L. Hello Neighbor Bundle. İki tane oyun var burada. Hello Neighbor ana oyunu, aynı zamanda Hello Neighbor Hide and Seek adında ikinci bir oyun daha vardı. Hello Neighbor Hide and Seek şu anda zaten tek başına altmış iki küsür lira. Bu iki oyunu on lira daha ucuza alabiliyorsunuz. beş yüz yirmi dokuz liradan yüzde doksan indirimle elli iki T L'ye düşüyor. Geldik Visage'e. Hayatımda en çok korktuğum korku oyunudur kendisi. Birinci şahıstan oynanan bu psikopat oyun gerçekten çok korkunç. Kanalımızda serisinde yapmıştık ama seriyi bitirene kadar ne ızdıraplar çektim. Onu da arkadaşlar videolardan izleyerek görebilirsiniz. Bağıra bağıra oyunu bitirmiştim. üç yüz otuz beş liradan yüzde elli indirimde yüz altmış yedi T L'ye düşüyor. Ekstra yüzde on PlayStation Plus indirimiyle yüz otuz dört T L şu anda. Hem PlayStation dört hem de PlayStation beş sürümde bir arada. PlayStation Store indirimlerine birlikte baktık. Umarım yardım dokunmuştur arkadaşlar. İstekleriniz olursa yazmayı unutmayın. Beğeni butonuna basabilir. Henüz abone olmadıysanız abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Gerçekten mutlu olurum. Bunun yanında videonun hemen altında açıklama bölümünde sosyal medya linkleri var. TikTok'tan, Instagram'dan beni takip edebilir ve Discord ailemize katılabilirsiniz. Bazen sürpriz canlı yayınlar yapıyorum. Onların haberini de Discord'dan zaten bildiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.